Samsung evrimi videosuna hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlıyoruz. İlk telefonumuz Samsung Galaxy G T sekiz bin altı yüz. Samsung Galaxy S ikinin kardeşidir. İkinci telefonumuz Galaxy S dört Mini. Bakın arkası. sekiz gigabayt dahili hafızaya sahiptir. Kaç gigabayt ROM'a sahip bilmiyorum. İşte iki telefon. Bakın böyle. Şimdi modellerini söyleyeyim. G T sekiz bin altı yüz, S dört Mini, S dört Mini. Da kılıfsız ve beyaz. Bakın. Çalışıyor. Bu da çalışıyor. Yalnız bu çalışmıyor. Bu hasarlı telefon. Açsam açılmıyor çünkü açtığımızda hep açılıyor, kapanıyor. Bozuk bu. Bozuk telefonu şöyle kenara alalım. Bunlar çalışıyor. Videomuzu izlediğiniz için size teşekkürler. Sonraki Samsung Tune Evrimi videosu birkaç saate falan gelebilir. Hoşça kalın.